Lillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şan şerefi li safiyyi. Fekale azze ve celle min gailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne ala nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Milletimizi ve devletimizi her türlü tehlikelere karşı muhafaza eyle. Ordumuzu havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle. Emniyet güçlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Bizlere dünyada ve ahirette güzellikler nasip eyle. Bizlere anne babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bölmek ve parçalamak isteyenlere fırsat verme ya Rab. Sen duaları işiten ve kabul edensin, dualarımızı kabul eyle. Amin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ya'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara bakmayı emreder. Kötülüğü, fenalığı ve hayasızlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allah.